Merhaba arkadaşlar, ben Rüzgar. Bugün ne oynayacaktız? Bir dakika, adına hemen bakalım. Çok iyi. Sonsuz bir yol yolculuğu. E, bu oyun Türkçeymiş zaten. Hemen o zaman girelim oyunumuza. Şimdi oyunumuza girelim. Az önce siz gördünüz, burası güzel, iyi bir yer. Arkadaşlar bugün böyle bir oyun oynayacağız. Bu oyunda şey yapacağız. Böyle sonsuz bir yol var. Burada bir sürü böyle bir değişik içecekler, böyle değişik yerler var. Oraya giyiyoruz. Bakın mesela burada ben bir içecek buldum. Hemen bunu içelim. Böyle hayalet diye bir şeymiş. Hayalet mi yapacak acaba bizi? Evet, hayalet yok. Evet, şimdi arkadaşlar ben Roblox'ta oynuyor, oynaydım. Başka bir hesabım var. Orada bütün içecekleri buldum. Şimdi oyunun en iyi bölümüne geldik. Patlıyor. Neden ya? Bak ne güzel içecek. Aa, içecek. Tahmin ettim burada içecek olacağını. Ben zaten bu oyunu çok eskiden oynadım. Gene oynadım. Basamıyorum ki, alamıyorum. Ya hayır ama yandık diye öldük mü ya? Bak insanlar da ne güzel Coca-Cola bir şey bu kola. Ay ben bir söyleyemedim. Ha, şu Coca-Cola. Bu ne? Mermi diyor. Ya mermi oldu. Ya. Ya bakın hiç sevmem şu. Aa bitti. Bitti gitti. Aha, açalım. Ya musluğu su bastı ya. Bu ne? Şimdi. Bu ne? Gelip biliyorum ben bunu patlayacağım. Ya sesi full açayım hatta. Biraz daha açayım. Acaba burada küçük bir kola var mı? Çünkü ben eskiden oynadığımda burada bir kola bulurdum. Çünkü bu evet. Çekmecelerden hatırlıyorum ben. Gene oynadığımda. Var mı böyle bir şey yok. Peki ya. Evet tamam, çıkabilirim. Bir ne zaman geleceğiz onu söyler misiniz acaba? Kimse söylemiyor.
Ya herkes Türkçe konuşuyor, anlamıyorum. İngilizcem de yok. Abi bu nereden çıktı? İçecek bir anda bir şey buldum. Komik mi? Bak o suyun kolasını buldum. O kolanın adı ne? Bak İngiltere'ye geliyormuş bu kola. Bu kolanın adı ne? Hadi gel. Şu mu? Beyaz. Beyaz. Beyaz kola bir şey. Beyaz kola be. Beyaz ana ne oluyor? Beyaz. Beyaz kola bir. Ya hayır ya. Arkadaşlar para bulmamız lazım. Şuralarda ben küçük yap. Videoda en fazla çıkan kelime küçük yap. Neden? Ya mesela ay bir dakika. Ne diyeceğim konuşuyorum. Reset çekerse biliyorum ama çekmeyecek tabii. Hadi be arkadaş. Tamam. Ah. Ver ver ver. Ben gidiyorum. Şöyle. Aha ne oluyor, bir şey mi geldi? Anam ne oldu, patladı. Arkadaşlar uçalım hadi bakalım. Bakayım. Ha bu mu vardı? Ne? O da ben bir şey gördüm acaba. Niye de bu taş nasıl? Ben kendi aldım arkadaşlar. Aa! Bu kadar yeterli mi? Ulan alınca böyle bize o ses geliyor. Galiba o ses geliyor. Bir de ben arkadaşlar şimdi beyaz kola diye bir kola. Bu kola var ya. Şimdi bu kolayı içtiğinizde şey yapıyorsun ve bunun adını su. Bu bir tane içtiğinizde o bitiyor. Bu envanterinize gelmiyor. Pepsi, Coca-Cola, Sprite, D Pop ve Fanta geliyor ama galiba. Çünkü ben bunları hiç almadım. Kesinlikle şeyler bunu beyaz kola alamadım. Beyaz kola burada. Kola.
Bakayım kolaymış. Arkadaşlar bu kolayı da oyundan alabilirsiniz. Ben size yerini göstermek istiyorum. Bakalım hemen yerlerine bakalım. Bir dakika bir dakika. Şuralarda bir yerde. Heh. Burada gizli bir kola. Bir dakika, o ne? Arkadaşlar yeni bir kola buldum. Burada bir yerde kola mı var dedim. Bu, bunu biliyor musunuz? Bu karavan arkası, arkasında böyle bir şey var. Arkasında böyle bir içecek buldum. Uf adaymış. Neymiş bu adı? Neyse. Öldürüyor bu bizi. Doğru tabii. Ben o beyaz kolayı almak istiyorum. Çok iyi bir şey var. E benim hala canım var. Neyse neyse. Bir dakika. Bir dakika. Heh, öldük. Ölmedi. Videonun adı da bu olsun. Neyse. Bu serverden çıkalım. Çünkü arkadaşlar ekrana bir şey oldu. O yüzden bu arada ben size bir şey söyleyeyim. Adı bu, istek atın. Sizlerle video çekeyim. Kime? Hadi bir de oyunumuza gelin ve kolaylayalım. Bu on beş dakika olacak. Ama bir böyle şey yapacağız. Böyle bir anda video çekerken kapatabiliyor arkadaşlar. Sonra ben bunu ikinci böyle iki çekmek lazım. Ve onun için böyle. Aa, yeni bir kola bulduk. Şu koltuğun şeyinde. Şurada bir koka kola. Heh. Başsız kola diye bir şeymiş. Heh. Bütün kola da öldürüyor zaten. O yüzden böyle şeyler oluyor arkadaşlar. Yani ben size bir daha söyleyeyim. Bu bir anda depolama alanı bitiyor değil. Bu şeyi kapatıyor. Böyle videonun şeyini kapatıyor. Ve o ben de bunun ikinci bölümü çekmek zorunda kalıyorum. Şu ejderhayı alabilsek. Çok iyi olur. Eğer sen YouTube'u yollamışsın. İstek göndereceğiz. Kabul etmezse YouTube'u yollarlardı. U S B kaybet. Karakterlerini ve adlarını. Bir dakika, merhaba diyeyim. Acaba bir şey alacak.
Dostum. Neden herkes gidiyor? Gitti. Bir dakika. Ih. Şey yazacak mı? Ah. Bir, e, bir şey yazıyor da galiba. Neyse. Baba geldi. Ne yapacak? Bu ölmek değil. Adam vallahi. Neyse buralarda daha fazla büyük bir gizem olabilir. Mesela burada bir daha fazla bir kola. Burada bir kola göremedim. Aa, bir dakika bir dakika. Orada bir kola mı var? Şöyle bir kola var. Şöyle bir çekilir misin bak. Tamam. Burada bir kola yok. Bizim küçük kola yok. Ha bu. Bu bizi küçülten. Ha, evet. Çekil. Hadi. Böyle bir şey hadi. Ya bir çekil ya. Ya evet. Çekil. Çekil. Niye ayıracaksınız? Teşekkürler. Orada şunu buldum. Bir dakika. Bu arada orada bir mı şey yapacağız. Böyle gizemli bir oyun. Evet.